Merhaba, yine antifrizsiz kullanımının uzun vadede yol açacağı sorunlardan biriyle yeni bir videoyla karşınızdayım. Stilo, Marea, Bravo, Siena, Palio gibi Fiat modellerinde kullanılan bir altı on altı valf motorun devir daimine giren boru şu şekilde devir daim pompasının kütüğüne bağlanıyor bu bölüm. Şöyle. Buradan şu gördüğümüz tirsek boruyla termostata bağlanıyor. Şu şekilde dönüyor. Motorun sağ tarafında termostat var. Termostata bağlanıyor. Daha önce tapalarla ilgili video çekmiştim, bilgilendirmiştim. Şimdi baktığımızda ise şu gördüğümüz boru şuradan delinmiş durumda. Şu küçük şey delik. Yani buradan arabanın antifrizi, bütün suyu aşağıya iniyor. Yenisini aldım. Tabi bu arabanın üzerinde Lancia damgasının olduğu işte şurada görülüyor. Orijinal boru. Yani yirmi yıl civarı dayanmış, iş yapmış, görev yapmış. Yeni almış olduğum boru bu şekilde. Orijinal borusuna şöyle bir eklenti var. Bunun içerisinden kablo geçiyor. Alternatöre, şarj dinamosuna akü tarafından gelen kablo buradan giriyor. Şuradan çıkıp şarj dinamosuna geçiyor. Yani o kabloyu koruma gibi düşünebiliriz. Tabii yan sanayi bu üründe o çıkıntıyı yapmamışlar. Onu artık kabloyu içerisinden geçiremeyeceğiz ama sonuç itibariyle arızayı giderme adına bunu değiştirmesi gerekiyor. Şöyle içini de göstermeye çalışayım. İçi ciddi paslanmış durumda. Zaten o pas seneler geçince bu şekilde ne yapıyor? Demiri inceltip bir noktadan patlatıyor. Antifrizsiz kullanımın uzun vadede getirdikleri her yerden arabaya sıkıntı açabiliyor. Bazıları diyor ki antifriz koyarsak patlatır. Yani antifriz koymaya mecburuz. Yani antifrizsiz araç araca binilmez. Kışın değil. Yaz kış mutlaka antifriz koymamız gerekiyor. Çünkü antifrizin içerisinde antifrizin içerisinde yağ var. Ve orijinal antifriz. Bakın mesela Fiat araçlar için Petronas Paroflu bu orijinal antifrizdir. Orijinal antifriz kullanmak da önemli. Çünkü içerisinde neydi belirsiz kimyasalların olduğu çakma bir antifriz de motora ciddi zararlar verebilir. Orijinal antifriz kullanacağız ve eğer bizden önce suyla kullanılmışsa şurasını patlatır, burasını patlatır, kenara bırakacağız. Patlatacaksa da patlatacak. Nerede sıkıntı varsa o patlattığı yeri düzelteceğiz, tamir edeceğiz ve yolumuza devam edeceğiz. Antifrizle bineceğiz arabamıza. Yaz, kış, antifriz. Antifrizin tek görevi Kışın soğukta blok çatlamasını engellemek değil. Bunun dışında antifrizin içerisinde yağ var. Tüm sistemde yağ dolaşmış oluyor ve çürütmüyor, paslandırmıyor sistemi. Bunun dışında ısıtma per, ısınma performansı ve soğutma performansı da yüzde elli antifriz yüzde elli su olduğunda normal suya göre daha iyi oluyor. Yani yazın hararet sıkıntısı yaşamıyoruz, kışın da donma sıkıntısı yaşamıyoruz. Bunun dışında yüzde yüz antifriz de konulmaz. Bu da önemli bilgi. Bazıları da titizlik yapacağım derken yüzde yüz antifriz koymaya kalkıyor. yüzde yüz antifriz koyarsak zaten deneyini yapabilirsiniz. Bir bardağa koyun, dolabınıza koyun. Donar zaten. İçerisinde yüzde elli yüzde elli olmadığı zaman o antifriz de donacaktır. Başka bir hassasiyet noktası, aracınız tertemiz pırıl pırılsa bunu normal suyla değil, gidin biraz daha para vererek saf su alın ve saf suyla karıştırın. Saf su artı antifriz yaparsanız tamamen korozyon ve paslanmanın önüne geçersiniz. Ama zaten aracın içerisinde e, belli bir korozyon paslanma varsa sisteminde e, o kadar e, titizlenmek istemezseniz de normal orijinal antifriz artı yüzde elli su şeklinde devam edin. Aktaracaklarım bu kadar. Görüşmek üzere.